Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kırtasiyeden şöyle 3 tane paket aldım. Bunların her birinde 3 tane kart var. Toplam 9 ediyor. Bu kadar, niye bu kadar azaldım? Çünkü bende çok fazla kart var. O yüzden fazlasına gerek yok. Hemen şundan başlıyorum. Açılmıyor. Abi baştan başlarım. <laughs> Allah Allah. Ya açılmıyor, delireceğim.
Bant var orada.
Nerede bant var? Heh, şuradan.
Şöyle yapabilirsin.
Ya açılmıyor ya. Bismillah baştan. Heh, sonunda açıldı. Bakalım ilkten ne çıkacak. Güzel bir şey çıksın diyorum. Çık ya, Allah Allah. Kart açmayı mı unuttum ya? Oo! <laughs> Arkadaşlar. Orada bir Ronaldinho gördüm galiba. Oo! <laughs> David Beckham. Arkadaşlar bunda bende hiç yoktu. Bir tane Beckham çıkardım. 2020 diyor. Arda Güler ve Ronaldo Nazario. Abi çok iyi. Beckham'dan bende hiç yoktu. Tamam, şunları ayırayım.
Onları sonra ayırsan. Şunları bir aç önce.
Tamam.
Onları en son ayırırsın.
Şimdi arkadaşlar çok iyi bir başlangıç yaptım. Devamı gelsin. Ronaldinho mu dedim? Ro geldi. Ronaldo Nazario. Çok güzel bir üçlü çıkarttım. İlk baştan.
Buraya tut.
Heh. Sen de gel. Abi aynısı herhalde ya. <laughs> 3 tane kart aldım şimdi yani. Açıl be. Umarım Pele çıkar, Messi çıkar. Abi aynısı what? Abi aynısı çıktı. Hayal kırıklığındayım şu an.
Ver. Onu da biraz aşağılardan seçseydin aslında yukarıdan. Ha.
Üçüncüsü de umarım aynısı çıkmaz. Hayal kırıklığında değilim şu anda aslında. Bu farklı çıkacak, ondan eminim. Bir tane daha Beckham çıkmaz bir zahmet. Beckham, Arda Güler, Ronaldo Nazario yani. O Beckenbauer, Salah, Martinez çıktı.
Var mıydı bunda?
<clears throat> Hepsinden vardı. Bir tek şu Beckham'dan vardı. Olsun, yine de mutlu oldum. Tamam, şimdi bunları ayırma zamanı. Şöyle bir kart.
Aa, yırtıldı ya. Neyse.
Şöyle şey. Göstermiştim ya sana önce şöyle.
Bir dakika. Şuradan başlayayım.
Öyle yine yırtılabilir.
Bu sefer yırtmayacağım.
Hı.
Heh, sonunda bir yırtık Beckham'ım çıkmadı. Tamam, şunları da ayıralım. Tamam. Şimdi sıra Lautaro Martinez, Salah, Beckenbauer'de. Yine yırttık, Allah Allah ya. Arkadaşlar devamı için beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Şöyle kartlarım oldu. Onu da göstereyim yine. Arda Güler, Ronaldo Nazario, Beckenbauer, Salah, Martinez, Ronaldo Nazario, Arda Güler, Beckham ve Beckham. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.